Tütünü mü?
He.
Günde iki tabaka tütün içerim.
İki tabaka. Kaçak mı şey mi? Paket mi?
E?
Kaçak mı?
Kaçak kaçak. Uyku gelmez bana hiç. Gündüz uykusu yok.
Ramazan'da çalıştın mı sen?
Gece.
Gece de, gece de uyuyamam, kalkıveriyorum, aklıma bir şey geldi mi kalkıveriyorum.
Ya sen işte sen ben buna Galip'te çalıştım. Ramazan'la. Galip'te.
Bırakamadın dayı.
Ben çalıştım değil mi lan?
Ya.
Bırakamadın iyi.
Çalıştım çok.
Bırakamadın iyi. Yani tütünü bırakamadın.
elli dörtte başladım, yahut elli üçte.
İçmeye.
Ha, askerde derim.
Ya sen bu, sen çalıştın.
Askerde ben on dört subayın içinde vazife yaptım.
Ne diyor biliyor musun?
on dört subayın içinde.
Elmalar şuraya ceplere vardı.
Anladın mı?
Dayım birini tutmadı, bir yanına aldı.
Albayın postasıydım.
Şöyle bak bak.
Gelip geçen dairenin kapısı
Ha. Cepler diyor, ben şuna bakmadı, şöyle elini kaldı, kolunu biliyor musun?
albayın hemen daireye girdim miydi kapı albayındı.
Onu elini aldı, elini kolunu.
on dört subay gelip geçerdi.
Bunu kaç sorma. Ayaklarına mı doğru kaçak?
Albayın yanında ben on sekiz ay kaldım.
Ama adam, adamı koşuyor koşuyor.
Posta olarak. Anladın mı? Ben on beş gün izine geldim. yirmi iki günden vardım bilmem. Asarlık Abdullah, yani Asarlık Abdullah vardı, hizmet eriydi. Benim yerime onun post almış. Ben de var verdim.
Hayır.
Boş oturdum şöyle. Ben üç ay için oturmadım. İkinin zamanıydı. Şimdi ki araba bu, ne zamana kodum var. Var verdim, oturdum. Abdullah geldi, Mehmet dedi, albay sana çağırdı dedi. Simittim hemen. Öyle de araba sıktım, takı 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 bir dolandım. Akrabadım buldum. Gel dedim. Şöyle girdim, şöyle yüzüme bir baktı, bir baktı. Buradan böyle mi gittin dedi. Albay. Buradan böyle mi gittin dedi.
Ahmet'in nereye bıraktın? Gelip gelip.
Albayın seferin son zamanıymış. Son zamana dedim, biraz ekin etmişmiş. Ben buradan bir gelir, bir gölü gündüzdü. Orakla ekin biçtim.
Kendi de çocuğun arabası sağ olsun. Neler
Bir saat istirahatım daha yok dedim. Güneşten yandı her yanımda. Öyle deyince, öyle deyince İbrahim Onbaşı'yla su boyuna gideceğim dedi.
Heh. Ondan ondan akşam. Beş zamanında da ben inerim ben, tamam.
İstirahatını yapacağım dedi. Vallahi böyle oldu. Bir buçuk ay falan su boyuna gittik geldik İbrahim Onbaşı. Bahçe var da bahçe yörük gelen suyu söküp yörükler keserdi, mahsulayacağıydı.
Orada hayvanlar var. Varsa, yoksa
Yanında bir erle suyun boyuna gider gelirdi. Yemek zamanı, yemek zamanı şuradan bakar yazıyor yemek zamanı verdi miydi?
şu e, malzeme ben de çay takmışım Allah var O ladin gibi öldü, ladin öldü, nötler var yerine.
Buradan yavaş yavaş gelirdi arkadaş yemeğini yiyip oradan yine nöbetçi subayları dizdi.
Nötler olmam da. Ya sen akşam Allah'ın ladin öyle de dolarları nötler kesin.
Herkes vazifesinin başına dizdi. Anladın mı?
Ne? Tabii ama çok öyle.
Yani İbrahim Onbaşı'nın yanına durun. İki ikişer Gramın başı bir çuvaldan su bulmazmış diye.
Ne var ellerin ocağı var.
Anladın mı?
Ya.
Araba kalksın.
Başka bir albay falan olsa ben on beş gün izine verdim. yirmi iki yirmi üç günde varsa sana ya ceza verdi ya askerliğini ya kaldı. Anladın mı? Asıl da mekanı cennet olsun. Çanakkale'de yaralandı, nerede yaralandı?
Böyle ne diyorsun oğlum?
Yok gitti.
Assubayda kollardan şarapnel
Sen doğru vereyim mi? He?
Gel gel yola su.
parçasıyla yaralanmış.
Akşam bizim yaz bozula yine yakar.
Yola yola. Ara, araba bindi gitti.
Asılı
Rapola rapola rapola.
bir şeye ayırmışlar.
Kola çekin oyunu.
Vallahi sana bilet ya. Yo.
Takıldıya ayırmışlar
Ya
Kimi diyorsun abi?
da
hasta buna bakma.
Ben oynuyorum ola.
El arabası, el arabası. Melen
dilekçe vermiş. Benim orduda gözüm var daha diye.
Mehmet Ali abi takıştır bana.
Bunu geçtiğini gördüm
Tamam.
Ordu yazması dedi onu.
ki.
Vallahi bak gel.
Dilekçe vermiş.
Tamam mı?
Evet, Melen.
Getir kola değil.
Sen öyleyse toprağa gideceğim demişler.
Melen arabası, arabasını seçtim.
Ama
Melen arabası
Gitti
getir kola.
değil.
rahmetli.
Bilmem ola.
Ama dayı da adamı
Kola yok derse oynama o zaman diyor.
Yok.
Allah.
Çocuklar giderken gördüm ben ya.